Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok lezzetli tiramisu yapacağız ve inanılmaz lezzetli kreması olacak. Size bunun garantisini verebilirim. Başka tarifler varsa o tarifleri unutun diyorum. Daha da bir şey diyemiyorum. O zaman yapım aşamasına geçelim. Öncelikle kremasını hazırlayacağız. Karıştırma kabımıza iki tane yumurtanın sarısı ve beş yemek kaşığı dolusu şekerimizi karıştırma kabımıza alıyoruz. Ve güzelce karıştırıyoruz. Bu sırada sütümüzü tenceremize alıyoruz. iki buçuk su bardağı sütümüz var. Ilımaya bırakıyoruz kısık ateşte. O esnada yumurta ve şekerlerimizi güzelce karıştıralım. Hafif böyle şekerler erimesi lazım. Bir fincan unumuzu da ilave ediyoruz. Güzelce karıştırdıktan sonra. Bunu da şöyle beş altı dakika karıştıralım. Ve unumuzu da karıştırdıktan sonra bu şekilde kıvam oluyor. Şimdi bunun üzerine bir kepçe dolusu kadar ılık sütümüzden alıyoruz. Karıştırarak e, ilave edelim ki sütümüzün yumurta sarıları pişmesin. Ve süzgeçten karıştırdığımız yumurta sarılarını diğer sütümüze ilave ediyoruz. Süzerek ilave ediyoruz ama. Ve muhallebimizi ocağa alıyoruz. Kısık ateşte yavaş yavaş karıştırarak kıvam alana kadar pişirelim. Ve kremamız oldu. Ocağın altını kapatıyoruz ve kenara alıyoruz.
Bir tane vanilya ekliyoruz ve karıştırıyoruz. Ben bunu akşamdan yaptım ve e, muhallebim, kremam soğuduktan sonra dolaba koydum ve bir gün dolapta bekledi. Öyle yaptım. Daha lezzetli oluyor. Daha akışkan bir kıvam oluyor. Ve kremam güzelce soğudu. Üzerine kesinlikle poşet kapatın ki kabuk kabuk olmasın üzerine. Birazcık blenderdan geçirebilirsiniz. Benimki kabuk olmadığı için geçirmedim. Direkt e, toz krem şantiyi ilave ettim ve mikserle en az on dakika güzelce bembeyaz olana kadar çırpıyoruz. Ve son olarak da içerisine iki yüz gram labne ekliyoruz ve kısa süreliğine çırpıyoruz. Kremanın güzelliğine bakar mısınız? Gerçekten harika bir krema oldu. Ya mutlaka deneyin diyorum. Bisküvilerimizi ıslatmak için ben biraz az yapmışım burada. Ben tekrar yaptım. Ben size tam ölçü veriyorum şu an. iki su bardağı su, bir tatlı kaşığı Nescafe, bir tatlı kaşığı şeker. Bunları güzelce karıştırıyoruz. Ben burada bir su bardağı koymuştum. Tekrar ben ekleme yaptım. Kedi dili bisküvilerimizi dörde bölelim ve şerbetimizin içine batıralım. Kuplarımızın altına dizelim.
Ve kremamın güzelliği gerçekten çok güzel oldu. Ee, şimdi bisküvilerimizin üzerine bir kepçe kadar, yani bir miktar kadar kremamızdan ilave ediyoruz. Ve ikinci kata geçiyoruz. Tekrardan bisküvilerimizi şerbete batırıyoruz. Üzerine tekrar bisküvi geçiyoruz. Ve son olarak kremamızdan bir miktar kadar alıyoruz. Bisküvilerin üzerine ilave ediyoruz. Ve tiramisularımız dört beş saat dolapta dinlendikten sonra servis aşamasında kakaomuzu üzerine serpiyoruz. Ve üzerini siz nasıl süslemek isterseniz o şekilde süsleyebilirsiniz. Ben sütlü çikolatayla süsledim. Tercih meselesi. Siz bitter severseniz bitterle de süsleyebilirsiniz.